Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 90'lar serisinin en güzel oyunlarından, Atari oyunlarından Pac-Man oynayacağız. Başladık zaten konuşmaya başlarken. Çok güzel bir oyun. Unutmadığınız bir oyun. Yani ben gerçekten hala keyif alarak oynayabiliyorum. Umarım siz de izlerken keyif alarak izlersiniz. Kanalımıza bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Bunlara yakalamadan bu bütün her şeyi yiyeceğiz. Tabii arada bir hızlanıyorlar. Böyle celalleniyorlar. Tabii neden bu kadar hızlanıyorlar o kadarını unuttum ama hepsini bitirebiliyoruz. Bölüm bölüm geçebiliyorsunuz. İşte herhalde şimdi yakalandık diyecektim ama bunlar gitti tabii ki. Tuzaklarla kandırabiliyoruz. Gene aynı joystickle işte böyle hızlanıyorlar ama maalesef kaçamadım. Bizi yedi. Bizden ne istiyorsun? Niye elimizi karşıyım? Pac-Man çok güzel bir oyun. 90'lar serisine böyle yine devam edeceğiz. Şuradaki iki tane bir yiyelim. Bir daha aşağı aşağı gelmeyelim. Umarım gelmeyiz. Gelme aşağı, gelme aşağıya. Aa, kaç. Umarım kaçabiliriz. Aa, aa, hayır. Gene yakalandık. Gene yakalandık Pac-Man'lere. Bizi rahat bırak dostum. Bitirelim artık şu bölümü. Ya git artık ya. İnme aşağı. Arkadaşım bir beni bırak, bırak. Beni bırak. Beni bırak, beni bırak. Beni bırak artık. Beni bırakmıyor. Çok sevdi Pac-Man beni. En güzel oyunlarından biriydi 90'ların. Atari salonlarına giden aranızda hatırlayan olursa bunlardan herkes oynuyordu. Jeton alıyorduk. Jetonlara ID ver. Bunlardan al, jeton biter. Tekrar al, tekrar oyna. Gerçekten keyifli bir oyundu. O zamanların böyle temiz, sade oyunlarından bir tanesiydi. <laughs> Yakalandım. Kaçamıyorum. Kaçamıyoruz canavarların elinden. Ama bu sefer bitiririz umarım ya. Yeter artık. İki defa yakalandık. Gelme, gelme, gelme. Evet, <laughs> bir bölüm şükürler olsun ki bitirebildik. Bölüm bölüm ilerliyor. Zorlaşıyor. Ama kolaylaştığını görmedim. Bölüm bölüm bitirelim. Şöyle birkaç bölüm oynayalım. Gelme, gelme, gelme artık. Neye geliyorsun üstümüze?
Uzak dur bizden, uzak dur bizden. Hop, aşağı kaçalım şöyle. Kaçacak yerim mi var? Dedik, onlar yalan oldu, gittiler. Ya uzak dur işte, şuradan biz başlayalım. Aşılarda takıl. Git yanımızdan. Biz de uğraşma. Biz de seninle uğraşmayalım kardeşim. Kaçacak yer arayalım da kendimize. Çünkü bir anda geliveriyorlar. Geliyorlardı. Gidiyorlardı. Hop. Bırak benim peşimi. Bırak benim peşimi. Bırak benim peşimi. İnşallah kaçabiliriz. Hiç şunların koşuşuna bak. Joystick elimizdeydi. Continue diyelim ki tekrar başlayalım. Pac-Man'ler bize rahat vermiyor. Canavarlar bizi yiyor tekrar. Yakalanıyoruz. Şu çileği yesek ne olacak acaba? Çilek, aha çilek gitti. Arkadaşlar bırakaydınız da biraz meyve falan yeseydik ya. Ayıp değil mi? Git işte ya. Git be dostum. Git be. Git bize şöyle hop bir bölüm daha bitirelim. Çok iyi. Bir bölüm daha bitirdik. Birkaç defa yakalandık ama bitirdik. Sizi canavarlar. Ye onu Pac-Man. Ye onu, götür onu. Yok et onu. Evet, başlayalım yeni oyunumuza. Bunun filmi bile vardı ya. O kadar güzeldi ki adamlar filmini bile yaptılar. Yani o zamanlar bu oyunlar vardı. Araba, ufak ufak işte araba yarışları. Tsubasalar. İşte araba yarışı <laughs> olurdu. Arabalar yan yana dururdu. Tsubasa oynardık. Mario'lar vardı. Yani o zamanlar bunlar vardı. Biz bunlarla oynardık. Çünkü başka oynayacak bir şey yoktu ve ayrıca teknoloji de bu kadar gelişmemişti. Şimdiki gibi yani istediğin tabletine, telefonuna her oyunu indirme şansın yok. Ki tablet, telefon yoktu yani öyle akıllı telefonlar falan imkanı yoktu böyle şeylerin. Ama şimdi yani ufak bir tuşa bastığımız zaman dünyayı ayağımıza getirebiliyoruz. Daha bu kadar kişi gelmeyin be. 4'e 4 gelinir mi? Hayırdır kardeşim? Yani ayıptır be. Bu kadar kişi hayırdır. Teke tek gelin. Yakalayabiliyorsanız öyle yakalayın beni. Korktunuz değil mi benden? Benden korkacaksınız. Benden çekineceksiniz. Ya, o daha bir sürü var ya. Ya dur. Şu istiyor oynayamadım. Oynayamadım. Hop. O neyse burayı yemiş olduk. Bir daha ölürsek de en azından hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Neyse bir tek şura kaldı. Burayı da bitirebilirim diye düşünüyorum.
Evet, bitirdik. Arkadaşlar biz oynarken oyunumuzu çok keyif aldık. Umarım siz de izlerken çok keyif almışsınızdır. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz.